Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle paket açılımı yapacağız. Uzun süredir video atmıyordum. Ee, yani ben de istesem atardım da şimdi. Tabletin şey şarj alma yeri falan bozulmuş işte. Uzun sürer anlatmam. O yüzden video atamadım. Uzun süreden sonra video atıyorum. Daha sık videolar gelecek inşallah. Düzenli video atmaya baş, baş, başlayacağım. İlk paketimizden başlayalım. Kulüp paketten. Hayır, reklam çıktı ya. Hemen geçiyorum reklamı. Oo, Fenerbahçeli Pelkas geliyor. Ben de Fenerbahçeliyim arkadaşlar. Ve logo geldi. Buraları keseceğim. Satıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Sattım. Şimdi paketlerime geldik. Bu son kulüp paketteyiz. Açtık bakalım. Medel. Beşiktaşlıydı eskiden. Oynuyordu. Arkadaşlar bu arada benim akıllı saatim var. Bunun sim kartı onda. O yüzden sim kart yok. Sim kart alınca daha güzel videolar atacağım. Hepsini sat diyoruz. Paketlerim. Al gold paket açıyoruz. Ve Andrada geliyor, Arjantin'in kalecisi. Yanında bunlar geliyor. Arkadaşlar satıp geliyorum. Evet arkadaşlar, sattım. Şimdi son en iyi üç paket. Şimdi ilk önce Tuvore'de açıyoruz. Bakalım ne gelecek. Kamara geldi. Hiç tanımıyorum vallahi ya. Yanına bunlar geldi. Satacağım. Evet arkadaşlar, reklamı geçtim.
Ve seksen altı üstü paketimize geçiyoruz. Bakalım kimler çıkacak. Almanya, C D M, Bayern Münih. Kim geliyor? Kimmiş herhalde? Aynen. Kim? Güzel oyuncu. Severiz Kimmich'i. seksen yedi. Güzel. Dur. Hemen satayım hızlıca. Tamamdır. Şimdi son. Evet. Açıyorum. Açtım. Son paketimizi de açtık. İngiltere defans ama Tarkowski geldi. seksen altı. Bir oyuncu. İki tane çolak çıktı. Bu kartlar aynı sanırım değil mi? Aynı. Birini sileceğim. Şunu. Şu kartını sileyim. Şunu da sil. Abi sil. Sil dedim de sat yani. Tamamdır. Kaydet diyoruz. Arkadaşlar evet bakayım kaç dakika. beş dakika olmuş. Takımımdan düzenleyeyim hemen takımı. Arkadaşlar biliyorum çok kötü. Bir tek Lineker, Kante, Misman, bir de Saul var. Ya yeter ya. Reklam istemiyorum, çok reklam var. Ya keserdim de şimdi. İndirmek isteyen olabilir. Ne alakaysa artık. Mol.
Hı. Burada Andrada'yı koyuyoruz. Başka bizde defans vardı değil mi? Biz defans almıştık paketlerde. Bakalım. Aynen. Tarkovski. D G yetmiş beşlik, o yüzden onu çıkarıyorum. Onun yerine Pezzella, Maicon'u da çıkartacağım. Maicon yerine Fonte. Biz L M almış mıydık? Çok aldık diye hatırlıyorum. Ee, bakalım. Aynen Yunus var ama seksen birlik Barov olduğu için onu koyacağım. Dur ya. Ee, buraya aldık mı bir bakalım. Pelkas. Çok severim var ya Pelkas'ı. Takım oldu gibi. yedi dakika olmuş. Ne yapabiliriz? Forvet aldık mı? Braithwaite var, Larin var. Makandeyaş var. yetmiş dokuzluk. Arkadaşlar şimdi size sorsam diyemeyeceksiniz. Ee, yorumlara yazın. Candeias mı Braithwaite mi? Ben Candeias'ı koyacağım ama yorumlarda e, hangisi daha çok gelirse onu koyacağım. Evet, videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.